İyi akşamlar sevgili izleyenler. B T V ekranlarından herkese merhabalar. Kıran kırana bir maç. Beşiktaş bizi üzdü. Fenerbahçe'miz üzüyor ama çok yaklaştık. Bir şekilde Kopenhag'da, daha doğrusu Danimarka'da bir fetih yapıp geleceğiz. iki sıfırdan geri döneceğiz. Kimle beraberiz? Umut Bey lakaplı Fenerbahçe'nin efsane kaptanı. Bakın laf olsun diye değil. Gerçekten efsane kaptanı sevgili Ümit Özat'la beraberiz. Ümit abi bir on biri okuyacağım. Sözü sana bırakacağım. Kalede Livakovic. Savunmanın sağında Osayi Samuel, Yusuf Akçiçek, Jayden Oosterwolde, Ryan Kent. Ama Kent sol bek gibi oynamadı sanki.
Oosterwolde sol bek oynadı.
Evet.
İsmail ile Yusuf stoper oynadı.
Aynen öyle. Orada bir hata var. Onları düzeltelim hemen. İsmail Crespo, Szymański, Ünder, Cengiz Ünder. Tadic, sen otur. Sen otur, ben düzeltiyorum. Batshuayi. Evet Ümit abi, nedir ilk yarıda yorumun? Anlık şu anda hemen dört bin kişiyi bulduk. Herkesten bir Fenerbahçe için like bekliyorum. Ne düşünüyorsun Ümit abi?
Şimdi şu maçta çıkan kadroya da ee,
Neyse tamam bir.
oynanan oyuna da kimse laf etmesin kardeşim.
Neden abi?
İsmail Kartal bu maçı yenersin yenilirsin. Yusuf diye gencecik bir çocuğu yine oyuna koydu. O bir oyuncuyu kazanmak yıllar sonra, gerçi bundan önce yine bir maçta oynatmıştı. Benim için çok değerli. Fenerbahçe'nin bu gruptan her türlü çıkma, çıkacağını düşünüyorum.
Böyle kalsın.
Belki ilk on dakika on beş dakika böyle yavan bir oyun oldu ama sonrasında Fenerbahçe'nin üstünlüğüyle geçen bir oyun oldu. Tadic'in biraz oyun ağırlığını koyması lazım. Crespo'nun biraz daha iyi, iyi kısım.
Koymuyor mu abi sence? Sanki kısım kısım topu aldığı, çevirdiği, yani biraz
Tadic'in oyuna ağırlığını koyduğu bölümler genelde hep böyle merkeze doğru geldiği bölümlerdi. Ki bunu da yapması lazım. Cengiz'in biraz daha sorumluluk alması lazım.
abi Cengiz bir şut attı. İçi sönmüş balon gibi.
Ya bu maçı buradan çevireceği, çevirebileceğimize inanıyorum. Yalnız burada İsmail Kartal'ı tek bir yerde eleştiririm. Niye Livakovic'in yerine İrfan Can'ı oynatmıyorsun? Yani e, ne zaman e, yani Livakovic'e bir şey olsa İrfan Can'ın da bir şekilde hazır olması lazım. Batshuayi'nin attığı gol e, tam bir santrafor vuruşu.
Klas bir vuruş değil mi abi?
Çok klas bir vuruş. Bana göre de günün en güzel gollerinden birisi olabilir.
Szymański bırakmıştı yanlış hatırlamıyorsam.
E, attığımız ikinci golde evet bir el var. Hakem onu yakaladı ama e, Szymański de aslında etkili. Bu maçı çevirme, ya çevire, çevirebilecek gücümüzün olduğunu düşünüyorum.
Kalecileri ufak bir sakatlık yaşadı.
E, kaleciler ufak bir sakatlık yaşadı. E, aslında e, biraz geri çekildiler. En büyük avantajları sahanın suyun içimi olması ve hava şartları.
E, hani bir laf vardır ya, yani e, üçü yemememiz lazım.
Bildiğin kar var abi. Kenarlar karlı.
Üçü yemezsek mutlaka e, yakalarız diye düşünüyorum. Ama futbol bu.
Dünkü Manchester maçına çok benzemiyor mu abi?
Dün futbol bu. Bakarsın üç bir oradan da üç olur mu? Olur ama Ryan Kent'ten biraz daha efektif oyun bekliyorum. Yani oynamadığın zaman kapris yapıyorsun. Biz de senin zaman zaman oynaman gerektiğini söylüyoruz. Her ne kadar Fenerbahçe'nin oyuncusu olduğunu düşünmesem de bu maçlarda sorumluluk almayacaksan, bu maçlarda katkıda bulunmayacaksan Kent Efendi, tamam mı? O zaman hocaya kapris yapmayacaksın. Kimseye kapris yapmayacaksın. İsmail tamam pozisyonda oynamıyor. Topu oyuna sokarken ayakları temiz, iyi ama e, özellikle ikinci golde araya atılan topta ve oyuncuyu takip etmemekte biraz hatası var ama o pozisyon zaten İsmail'in pozisyonu değil.
Stoper pozisyonu.
Ya burada ne olurdu? Yusuf'la Jadon e, belki stoper oynayabilirdi. Hatta ben sana daha başka bir şey söyleyeyim. Bak işte anlatıyorum ya, yine alamıyoruz. Madem öyle al İsmail'i göbeğe, Yusuf'la Jadon'ı bir sağ, birini sağa birini sola al.
Üçlü olsaydı.
Üçlü oyna. Ryan Kent'i sola al. Osayi'yi sağa al. Yine beş dört bir oyna. Bir puan çünkü seni gruptan çıkarıyor. O flexible dediğim değil dediklerim, esnek değil dediğim İsmail Kartal için de zaman zaman geçerli.
Tabii o net.
Batshuayi'yi biraz daha kullanmak lazım. Bu sahada bu terimi çok sevmesem de o geçiş oyunu dediğin oyunu oynamak çok kolay değil.
Kontra atak.
Batshuayi'yi kullanmak, Batshuayi'nin dönen toplarını veyahut da aşırtacak.
Ama ama biz kontra ataktan ziyade daha yerleşik bir oyun oynuyoruz abi. Onlar kontra atağı oynuyorlar.
Şöyle geçiş oyundan kastım yani bu saha aslında pas oyunu değil.
İyi de oynuyorlar.
Sen buna alışık değilsin. Adamlar hep böyle sahada antrenman yapıyor.
Tabii.
Hep böyle sahada maç yapıyorlar. Belki de bu sahada kaçıncı maçları. Dolayısıyla Batshuayi'yi biraz daha efektif kullanmak, Cengiz'i, Kent'i biraz daha ona yakın oynatmak lazım. İsmail Hoca mutlaka bunu söylüyordur ama onların da bu özveriyi göstermeleri lazım. Osayi bugün gerçekten çok kötü. Böyle e, görüyorsun değil mi? Mert Müldür bu kadroda olmadığı için, Avrupa, Avrupa Ligi kadrosuna yazılmadığı için bugün Mert Müldür yazılsaydı şu kadroda en kötü stoper de oynardı. Ön libero de oynardı.
Tabii.
Osayi'nin yerine sağ bek de oynatabilirdin. Osayi'yi böyle maçta önde de oynatabilirdin. E, bunun gibi birçok alternatifler var ama kaybedilmiş bir şey yok. iki bir gerideyiz. İkinci yarı öyle ümit ediyorum ki e, yedekleri söylersen sevgili Bışar, bir iki takviyeyle oyunu çevirme e, çevirebileceğimize inanıyorum ama futbol bu.
Abi hemen sana ben yedekleri söyleyeyim. Ee, bakıyorum. Bir süper chatimiz var, onu da okuyacağım. Yedekleri hemen söylüyorum. iki bir gerideyiz ne yazık ki. Ee, İrfan Can Eğribayat, Furkan Akgüz, Edin Dzeko, Joshua King, İrfan Can Kahveci, Umut Nayır, Necdet Aydın, Muhammed İmre, Efe Kan Karayazı, Çağrı Fedal.
İrfan Can'la
Bir süper chat okuyayım mı abi?
tabii İrfan
Aksakallı dede Bışar abi merhaba. Bu akşam otoparkta konuştuk. Bana ve arkadaşım Serdar'a selam söyleyebilir misin? Severek izliyoruz. Ümit abi ve Ahmet hocama selamlar.
sağ olsun.
Abi e, Can diye bir kardeşim benim. Komşum. Ay, e, aynı zamanda. Ona çok sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Seni öpüyorum Can kardeşim.
Şimdi Bışar, Tabii ki sakattan yeni çıktı.
Evet abi.
Joshua King nereli? Norveç'ti.
Evet.
Norveç, Danimarka iklim olarak da birbirine çok yakın. Doğru mu?
Evet.
Niye oynatmıyorsun Joshua King'i?
Ama şu var abi, o konuda haklısın fakat burada daha çok biz ön planda olacağımız için, hücum edeceğimiz için olabilir mi bu?
Kent'in yerine oynat.
Kent'le benzer nitelikli bir oyuncu abi.
Fiziksel olarak onlarla o mücadele yapabilir. Joshua King kötü oynasa bile en azından Kent'i kazanırsın.
Kent'i kazanmak istemiş olabilir mi?
Kent'i hazırlarsın. Ligde hangisine daha çok ihtiyacın var bugüne kadarki performansına göre?
Bence King'e ihtiyacım var.
King.
Zaten King varken e, Ryan Kent'in niye alındığı o da bir soru işareti.
O zaman yapılması gereken değişikliklerden bir tanesi İrfan Can ve Joshua King'i oyuna almak olmalıdır İsmail Hoca tarafından.
Oyunu çevirmek ister mi hoca yoksa bekler mi?
Tabii ki çevirmek ister. Yani oyunu çevirmek nedir? Buradan iki sıfırdan böyle bir havada, böyle bir zeminde, böyle bir atmosferde beraber, berabere kalmak bile çok değerlidir. Mutlaka hamlelerini yapacaktır. Bilmiyorum arkadaşlar yazıyor mu, bir değişiklik var mı? İrfan Can'la Joshua King değişikliği, e, Dzeko'yu hiç kullanmasın. Çünkü bu saha için e, hem de Dzeko'yu da riske atmaya gerek yok.
Allah korusun bir sakatlık olabilir.
İrfan Can ve Joshua King değişikliği.
Cengiz'i nasıl buldun abi? Onu hiç yorum yapmadın neredeyse.
Ya şöyle bir tane şutu var. Onun dışında bir sağ ile orta atmaya çalıştı ama denk gelmedi. Orada offside verdi. Ee,
Volkan bulduk. Çok teşekkürler.
şey yani daha çok böyle hazır olduğunu düşünmüyorum. Bir de Cengiz böyle sahalarda bilmiyorum. Bak attığımız gol neyi gösteriyor? İki takım arasında kalite farkını gösteriyor.
Evet, biz daha organize geldik. Onlar
Yani ama bu takımlar fiziksel olarak bizden daha üstün takımlar. Yani bu oyunu, bak skor ne olur bilmem. Bu oyunun fersah fersah daha iyisini Kopenhag Galatasaray'a karşı oynayacak.
evet.
Yani anlatabildim mi? Çünkü on beş gün sonra orada havalar daha farklı, daha soğuk olacak.
Daha da soğur muhtemelen.
Dolayısıyla e, Cengiz'in yerine Joshua King'i, İrfan'ı da artık orada kimin yerine aldı bilmiyorum ama bu ikisini mutlaka kullanması gerektiğini düşünüyorum. Yusuf'a gelince kötü oynamıyor. Genç, yani bu maçın asla e, yükü onun sırtına yüklenmemeli. E, iki ikiden sonra da iki stoper ve bekler çok ayrık oynadığı için iki iki olursa, tabii hatırlar mısın sezon başında şöyle bir şey konuşmuştuk.
iki iki olursa. Hiç düzenli stoperi yok demiştin.
Fenerbahçe'nin başkanı, e, hayır Fenerbahçe'nin başkanı sezon başında İsmail Kartal'a imza töreninde e, ne hikmetse dünyanın en iyi antrenörü getirdik ama yıllardır dörtlü oynayan Jesus bile bizde üçlü oynadı dedi. O sırada İsmail Hoca dedi ki ben dört iki üç bir, dört üç üç gibi oynayacağım dedi. üç beş iki oynamayacağını söyleyerek, yani zaman üçlü savunmaya hiç dönmeyeceğini söyleyerek kendini bağladı.
Kendini bağladı.
Bugün dönerse nasıl olur o da ayrı bir tartışma konusu ama ben burada biraz Ryan Kent'e taktım.
Bence dönemez abi.
Cengiz'in çıkmasını istiyorum. Çünkü daha çok sakatlanmaya meyilli.
Cengiz hiç yok abi.
Aslında Ryan Kent İskoçya'da bu havalara da alışık bir oyuncu.
Hiç yok yani.
Bu sahada da aslında iyi işler yapabilir ama neden çok geriye gelip top alıyor? Niye rakip kaleye uzak oynuyor? Bu da ayrı bir tartışma konusu.
Hiç yok ki Cengiz abi.
Yok yani
Yani gücü gitmiş sanki diyorum ya abi, havası alınmış balon gibi.
Cengiz'in biraz Batshuayi'ye yakın oynaması lazım. Halbuki saha o kadar müsait ki içeri girip içeri girip sol ayağıyla e, Samsun maçında Dzeko'ya attığı gibi ortalar atsa, attırdığı gol gibi veyahut da şut atsa veyahut da şut atsa onun
Değil mi? Batshuayi atsa, şut atsa, çevirip çevirip hiç bir, bir türlü varyasyon yok. Ya Fenerbahçe'de bakma biz organizasyon, organize atakla diyoruz ama Fenerbahçe ne oynuyor abi? Ne oynamak istiyor?
ya Fenerbahçe dört iki üç bir gibi oynuyor ama şimdi şu var.
Yani nasıl bir e, hücum taktiği var mı yok mu? Yani bir, bir çok gelişine oynuyor gibiler.
Şimdi rakip dört dört iki oynuyor. Rakip de o Şerdol, Şerdolov mu ne? Çok beğendim oyuncuyu.
Evet.
Rakip dört dört iki oynuyor ama iki santrafor da top rakipteyken topun arkasına geçiyor. on kişiyle beraber savunma yapıyorlar. Yani ee, dediğim gibi Cengiz'in biraz hareketli olması lazım. Osayi'nin biraz daha ofansa katkıda bulunması lazım. Jadon'dan bu maç özelinde korkuyorum. Bazen zaman zaman son adam kalıyor. Orada ağır kalıp kırmızı kart Jadon ya İsmail, Jadon ya da İsmail'den bu anlamda korkuyorum. Yediğimiz ilk golde Livakovic gibi Hırvatistan milli takımını koruyan bir kalecinin o topa e, yani savunmayı o kadar tamam vurdu adam orada Oosterwolde offside'ı bozdu ama her ne kadar sıfırdan da orta gelse, kornerden de gelse daha yani konuş herkesi gören bir adamsın. Daha uyarıcı, herkesi adamına yanaştıran bir söylemde bulunması lazım. Dolayısıyla Livakovic bugün iki top geldi. İkisini de aldı. Ee, Livakovic'le kafa, zaman zaman Livakovic'le ilgili kafamda hep soru işareti oluyor. Bir türlü onunla ilgili kafamı kafamda tam böyle şey yapamadım. Yani onu tam böyle bir yere oturtamadım.
Tam güvenemiyor musun abi?
Tam güvenemiyorum. Maalesef güvenemiyorum. Evet o da kendine göre haklıdır. Belki Becao ve Djiku gibi çok alışık olduğu iki stoperle oynamaması. Ee, ama dediğim gibi ikinci yarı biraz daha e, baskıyı hissettirmemiz lazım.
İkinci yarı neye gebe? Fenerbahçe oyuncu değişikliği yapar mı yoksa bekler mi?
Şimdi ikinci yarı Fenerbahçe'ye şöyle bir tehlike bekliyor. Baskıyla başlarsak ki bu olması gereken, orada arkada çok çabuk olmayan iki tane stoperimiz var.
Evet abi.
Yani çok rahat bize kontratak yapabilirler. Buna bir an önce atağı keserek, taktik faul yaparak engel olmamız lazım.
Ama yapmıyoruz ve çok hızlı gidiyorlar.
E, yapmamız lazım.
Biraz Oosterwolde'nin hızından yararlanıyoruz.
Mutlaka bu mutlaka bu uyarıları yapacaktır.
Osayi Samuel'in hızından yararlanıyoruz orada.
Aslında rakip ceza sahası içine gömüldükçe şansımız daha da çok artıyor. Orada Szymański'nin, Ryan Kent'in, Tadic'in, Cengiz'in devreye girmesi lazım sevgili
İyi şutları var. Ki Batshuayi de hemen ceza sahasının önünde şut attı.
sevgili Bışar. Ama şimdi burada ne yapabilir? Yani e, Yusuf'u falan çıkarır mı diye düşünüyorum ama bir
Bence çok büyük hata olur Yusuf'u çıkarmak abi.
ya başka bir stoper alternatifi olmadığı için pek de o riski alacağını düşünmüyorum ama düşünsene bir Fred ve iki stoperin olmaması e, bu kadar da etkilememeli diye düşünüyorum bir takımı.
Ama zaten şöyle bir şey değil mi abi? Yani Fenerbahçe'de fark yaratan oyuncular dersen Becao, Fred en başta. Yani o göbek kısmına gittiği zaman Fenerbahçe geçen seneki kadrosunu koruyor şu anda.
Geçen sene şampiyon olamayan kadro.
Bugün Fenerbahçe'nin köprüsü yok. Köprü ne orta saha?
Evet.
Yok.
Ya arka taraf geçen senenin aynısı Livakovic haricinde.
E tabi ya bu anlamda baktığın zaman bak Crespo da çok etkili oynamıyor. Geliyor sol bekin önünde top alıyor, gidiyor sağ bekin önünde top alıyor. Yani sen merkezi niye boşaltıyorsun? Oralarda top kaybettiğin zaman tek başına koca orta saha bomboş kalıyor. Ne gibi takviyeler yapacak? Elinde de efektif olarak İrfan'la Joshua King'in dışında yapacağı bir değişiklik de yok. Yani şu maçta Batshuayi'ye bir şey olmadığı sürece Dzeko'yu kullanmak da ne kadar mantıklı, o da ayrı bir durum.
Dzeko'yu almak da ne kadar mantıklı ki Batshuayi gol de attı. Tam oyuna dahil oluyor artık. Belki formayı bile kapabilir yani. Bilmiyorum ne katılır mısın Batshuayi?
Kim? Yok yani Türkiye Ligi'nde Dzeko oynar.
Niye? Çünkü Batshuayi, Dzeko gol de atamıyor epeydir.
Türkiye Ligi'nde Dzeko oynar. Yani Dzeko ile Tadic'i kesmek tabii kolay değil. Biz Tadic'i eleştiriyoruz falan ama e, Fenerbahçe'nin geldiği noktada Fenerbahçe öyle ya da böyle ligde av avarajda lider. E, bugünkü maça kadar grubunda da liderdi. Ama e, farkını biraz ortaya koyması lazım. Hep söylüyoruz ya, Nordsjaelland takımından yani o Şerdalov ne o oyuncuyu çok beğendim ama onun dışında hangi oyuncuyu alıp Fenerbahçe'de oynatırsın?
Hiçbirini. Ama çok e, disiplinli oynuyorlar abi. Ne oynadığını bilen bir şeyleri var, sistemleri var.
Şimdi benim bak şimdi Bışar. Oyunsal olarak ne yaptığım belli değil. Hücum mu yapıyorsun, savunma mı yapıyorsun?
Bizim yaptığımız belli değil, onların yaptığı belli.
Bizimkini anlatıyorum.
Evet.
Ne yaptığım belli değil. E gel o zaman bekle. Hazır Tadic'le oynuyorsun, Szymański'yle oynuyorsun, Cengiz'le oynuyorsun, Ryan Kent'le oynuyorsun. Önde de Batshuayi'yle oynuyorsun. O zaman bekle, çabuk atağa çık.
Tabii. Yani şöyle Cengiz kenarda olmasaydı mesela bir kenarda e, Ryan Kent, bir kenarda Joshua King, Tadic on numarada, Forvet Batshuayi.
Hı. Yani bak bu maç üzerinde Szymański, bu maç üzerinde Szymański ile başlaması da doğru bir şey değildi.
Bu, burada oynayabilirdin onu.
İstediği attığı gol gol de olsa ya bunlar senin ligde vazgeçilmez oyuncuların.
Ne gerek var?
Ne gerek var yani? Bu riski niye alıyorsun? Ha, alacaksan ikinci yarı alsaydın. Yani şimdi iki bir mağlupken Szymański'yi oyuna alabilirsin. E, Tadic ofansif, Szymański ofansif, Kent ofansif, Cengiz ofansif, Batshuayi santrafor.
Yüzde yüz.
<laughs> İki, yani iki ofansif oyuncu çıkarıyorsun. Bunun biri ya Cengiz ya e, Kent olacak.
Kent'i bence kesin alacak.
E şimdi
Hatta Cengiz'i Kent'i de kesin alacak abi.
dediğim gibi bence e, Szymański kenar oynayamayacağı için İrfan'ı ya Cengiz'in yerine değerlendirmesi lazım ya da Crespo'nun yanına İrfan'ı alıp, çünkü İrfan orada sekiz numarada daha etkili oynar diye düşünüyorum.
Ama onu da hiç yapmıyorlar ki be abi.
Yapmadı ama bunun Nordsjælland'a karşı, senden daha zayıf takıma karşı denemeyeceksen nerede deneyeceksin?
Nerede deneyecek?
O da ayrı bir konu.
Yani denemiyorlar, ısrar ediyorlar bu konuda. Cenk, yani sanki bunu İrfan Can Kahveci yemin içmiş gibi. Yani bir daha ben e, sekiz numara oynamam, on numara oynamam. Halbuki gollerinin pek çoğu merkezden olan, kenardan da yürüyor.
otuz saniyede iki ikiye geldi maç. İptal olan golle beraber.
Evet.
Yani golü, golü sayıyorum.
Çok, çok önemli bir hava yakalamıştık aslında. Çok iyiydi.
Eğer iki iki olsaydı belki devreyi üç iki bile kapatabilirdik.
Korkunç bir hava yakaladık.
Ama futbol bu.
Maç başladı abi.
Ben ikinci yarı değişikliklerle bir e, yani oyuna böyle bir hocanın katkı sunacağını düşünüyorum.
Arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz. Maçın sonunda Rasim Ozan Kütahyalı, Ahmet Çakar, Ümit Özat ve ben sizlerle beraber olacağım. Hoşça kalın.